Öncelikle Petroturk T V'ye hoş geldiniz. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Güneş Arabaları ekibiyle beraberiz. Ekip Avrupa Güneş Arabaları yarışında dereceyle dönerek bizleri mutlu etti. Doktor öğretim üyesi Alper Tolga Çalık ve takım kaptanı Çetin Dalkılıç'la beraberiz. Öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim sizden. Kısaca bir bilgi.
Tabii.
Hocam buyurun, sizden başlayalım isterseniz.
Evet, merhabalar. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür etmek isterim. Benim adım Alper Tolga Çalık. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi Otomotiv Laboratuvarı'nda çalışıyorum. Aynı zamanda da İTÜ Güneş Arabası yani İTÜ GAE'nin akademik danışmanlığını iki bin on yedi yılından itibaren de yürütmekteyim.
Benim de ismim Çetin Dalkılıç. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda öğrencilik hayatımıza devam ederken de yaklaşık üç yıldır Güneş Arabası ekibinde aktif olarak rol alıyorum. Ve şu anda da takım kaptanlığı görevini üstlenmekteyim.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle Çetin, sana sorarak başlamak istiyorum. Ee, yarışmaya katılmaya nasıl karar verdiniz ve süreci bizimle paylaşır mısın?
Tabii. E, öncelikle şöyle anlatmam gerekirse e, biz aslında iki bin dört yılında kurulan bir ekibiz. E, ve yaklaşık on yedi yıldır, on altı on yedi yıldır güneş enerjisiyle çalışan elektrikli arabalar üretiyoruz. Son aracımızı da iki bin on yedi yılında ürettik ve bunu Avustralya'da yarıştırdık. Ardından üç yıllık bir hazırlığın sonucunda e, Avrupa Güneş Arabaları yarışını hedefledik kendimize. Ve bu üç yıllık sürecin sonunda e, gitmemiz biraz da açıkçası sancılı oldu bizim için. E, Çünkü üç yıldır çalışmış olduğumuz bu araba ve emeklerin maalesef ki şu an pandemi sürecinden ötürü e, Belçika'ya giriş yapamıyor, yapamadığımızı öğrendik. E, Ve bu süreçte e, bir özel izin e, kovalama fırsatı bulduk. E, Dışişleri Bakanlığı, e, okulumuz rektörlüğü e, ve Türkiye Büyükelçiliği olmak üzere e, pek çok kişinin emekleri sayesinde yarışımıza tam bir hafta kala e, özel izin çıkarttık e, ve aracımızı oraya götürmeyi başardık. E, Aslında bizim için e, çok sancılı bir süreç çünkü belki tahmin edersiniz e, son bir hafta kalması ve özellikle henüz lojistik, gümrük işlemleri, e, uçak biletleri ve aracın bazı teknik e, çalışmaları gibi eksikliklerimizin bulunduğu bu süreçte bir haftada hepsini yetiştirme şansı elde edebildik ve ülkemizi orada temsil ettik.
Teşekkür ederiz. Ee, yine diğer bir soruyu sana soracağım.
Tabii.
Ama tabii ki e, Alper Hocam'ın da eklemek istedikleri olursa. E,
Yani bu süreçte evet, Çetin'in dediği gibi hakikaten çok kısıtlı bir zamandı. Yani burada eklememiz gereken en önemli husus bence e, tabii ki ekibimizin çok üstün bir gayreti oldu bir haftada iş, bütün işlemleri toparlayıp gidebilmek için, ama burada e, rektör hocamıza, Profesör Doktor İsmail Koyuncu hocamıza özel bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü her şey onun e, adeta hani bizi gitmemiz için e, onay vermesi ve akabinde de e, ilgili bütün kurum kuruluşlarla e, çok yoğun bir temas yürüterek hocamız bizi oraya e, göndermek için adeta rektörlük olarak seferberlik ilan etti ve dolayısıyla biz onun sayesinde gidebildik. Yani hocamıza da teşekkürü tekrar eklemek isterim.
biz de teşekkür ederiz. Ee, Çetin, yine soracağım soru sana. Ee, aracın yapım aşaması ne kadar sürdü?
Tamam. Ee, öncelikle buna direkt olarak e, sayısal bir ifadeyle cevap verecek olursam on sekiz ay diyebilirim. E, yani on sekiz aylık e, yirmi beş tane mühendis adayı öğrencinin e, çalışması sonucunda çıkmış bir arabadan bahsediyoruz. Tabii ki ekibimiz on altı yıllık bir ekip olduğu için geçmişten aldığı know-how'ı da kullanarak e, ekip üyelerinin de e, çok ciddi özverisiyle haftada kırk saat, elli saat e, atölyede çalışmasıyla e, ortaya dokuzuncu aracımız olan ve ödülle döndüğümüz bu yarıştaki arabamızı çıkartmayı başardık.
Evet, yani burada tabii şeyi vurgulamak gerekir, yanlış anlaşılmaya da karışıklık olmaması açısından. Yani aracımız aslında iki bin on yedi yılı imalatı. Yani şu anki ekip üyelerinden bir önceki e, ekip üyelerinin yaptığı bir araç. E, ve World Solar Challenge'a Avustralya'ya gitti, yarıştı. Fakat döndükten sonra şimdiki ekip üyeleri bu mevcut aracımızı üzerinde epey bir detaylı bir çalışma yaparak işte Çetin'in bahsettiği o süreçte e, gerekli iyileştirmeleri ve değişiklikleri yaptılar. E, ve, do, e, ve biz o e, önceki üretilmiş aracı bir bakıma hani iyileştirerek ve eksiklerini tamamlayarak e, bu yarışa katılma şansını bulduk.
Hı hı.
Anladım. Ee, şimdi diğer soruyu yine e, Çetin'e soracağım ama hocam yine siz eklemek isterseniz bir şeyler. E, tasarımı yaparken ne gibi destekler aldığınızı da öğrenmek istiyoruz.
Tabii. E, öncelikle e, biz e, ismimizden de belirtildiği gibi İstanbul Teknik Üniversitesi'ne bağlı bir ekibiz ve bu süreçte e, okulumuzun bize atölye desteği ve e, hocamın da olduğu gibi akademik anlamda destekler vermesi bu süreçte bizim için çok önemliydi. E, bunun yanı sıra e, tabii ki sadece okulumuzun desteği değil, endüstriden de bazı destekler aldık ve üniversite sanayi işbirliğini destekleyen e, geçmiş sponsorumuz e, İstanbul Kalkınma Ajansı ve şu anki ana sponsorumuz da e, bir İstanbul Teknik Üniversitesi C E O'su olan ve me-, bir İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu olan ve şu anda da Zorlu Enerji'de C E O e, olarak görevine devam etmekte olan e, Sayın Sinan Akın e, desteklerini aldık. E, açıkçası e, sadece E, endüstriden almış olduğumuz bu desteklerin e, yanı sıra ya da okulumuzdan almış olduğumuz desteklerin yanı sıra e, on altı yılda bulunan yüzden fazla mezunumuz da teknik bilgi birikimi olarak bizim yanımızdaydı. Ve e, hem endüstri hem e, endüstrideki mezunlarımız hem de okulumuzun destekleri sayesinde bu arabayı yaptık diyebilirim.
Yine teşekkür ederiz. Ee, ben takımla ilgili de bilgi rica edeceğim. Hani kaç kişi var ta- takımda? Hani ekip nasıl oluşturuldu mesela? Bununla ilgili kısa bir bilgi rica edeceğim.
Hı hı. Şöyle, e, ekibimiz iki bin dört yılında kuruldu ve iki bin dört yılında e, TÜBİTAK'ın çağrısı sonucunda e, buradaki üç tane elektrik mühendisi e, öğrencinin e, girişimleri sonucunda kurulmuş bir ekip. Şu anda ise yaklaşık on altı yıllık bir e, arada yaklaşık on altı yıllık bir serüven sonrasında e, ekibimiz sayısını kırk kişiye çıkardı ve şu anda kırk tane e, lisans seviyesinde mühendis adayı öğrenciyle birlikte e, atölyemizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve burada on dört farklı disiplinden arkadaşım bulunmakta. İşletme mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik haberleşme, kontrol, mekanik, imalat, malzeme, e, malzeme metalurji gibi gibi e, pek çok farklı disiplinden hem teknik alanda hem de iş geliştirme gibi e, biraz daha olayın e, iletişim kısmıyla ilgili kendilerini geliştirmek isteyen arkadaşlarımın bulunduğu farklı disiplinleri bir araya getiriyoruz. Aslında bizim buradaki amacımız e, firma öncesi ya da buradaki kişilerin profesyonel e, hayatları öncesinde bir hazırlık da olması ve ondan dolayı bir e, firma gibi çalıştığımızı da söyleyebilirim.
Evet.
Ee, peki hocam sizin bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet, Çetin'in söylediklerine ilaveten e, biz iki bin on yedi on sekiz yılından itibaren e, yine ekibimizde eski bir mezunumuz e, Berker Bayazıt e, yönetim kurulunda, e, onun da epey bir desteğiyle aslında ekip yapılanmasında birazcık değişikliğe gittik. Epey bir değişikliğe gittik. Eskiden ekip sadece mühendislik e, takımı diyebileceğimiz, yani içinde taşıtın imal edilmesi, işte yarıştırılması ile ilgili bir çekirdek mühendislik kadrosu varken e, biz dünyadaki diğer ekipleri de bir inceledik ve hani nasıl bir yapılanmaya gitsek daha doğru olur diye bir takım tespitler yaptık ve ekibi şu anda işte bir mühendislik grubu, e, bir finans ve raporlama grubu, finans işlerini yürüten, işte yine iş geliştirme grubu gibi, e, işte yarış ve operasyon grubu gibi böyle daha e, geniş kapsamlı bir ekibe dönüştürdük. Çünkü bu operasyon büyük bir operasyon. Yani diğer dünyadaki rakiplerimize de baktığımızda bir güneş arabasının sonuçta büyük bir taşınması gereken bir taşıt var. Bununla ilgili bir takım operasyonlar var. Yarışa katılmak, oradaki organizasyonu yapmak, bütün bu süreçte Medya ile ilgili ilişkileri yürütmek, sanayi destekçileriyle olan ilişkileri yürütmek, hepsi e, gerçekten çok ayrı ayrı e, planlamalar ve emek gerektiriyor. Dolayısıyla biz ekibi o yüzden eski klasik on on beş kişilik e, görüntüsünden e, biraz daha böyle otuz kırk kişi civarında e, bir üyeye, yarışa da giden yaklaşık yirmi kişi civarında bir yapılanmaya dönüştürdük. Buradaki e, bir kazancımız da şu oluyor. E, Çetin'in dediği gibi üniversitemizin farklı lisans alanlarındaki bir işletme mühendisliği de, endüstri mühendisliği, hatta inşaat mühendisliğinden bile öğrencimiz ekipte yer alabiliyor bu farklı e, iş kollarında çalışabileceği için. Yani böyle bir genişleme söz konusu oldu. Şu anda bunu işte tam yüzde yüz oturttuk denemez ama en azından bunun e, iki yıldır e, deniyoruz diyebilirim.
Ee, peki Çetin, özellikle e, döndüğünüzde elde ettiğiniz başarının size neler hissettirdi? Aldığınız tepkiler nelerdi?
E, açıkçası buna biraz daha hani yarış öncesi süreci katarak cevap vermek istiyorum. Çünkü biz gerçekten oraya Avrupa Birliği dışından katılan tek ekip olarak gittik ve e, bizim daha e, yani bu arada yarışımızın ismi European Solar Challenge. E, bir yarış olarak değil, challenge olarak geçiyor. Ve bizim challenge'ımız aslında daha gitmeden önce başlamıştı. Yarış öncesi bu mücadelemiz yarış esnasında da aynı şekilde devam ederek sonucunda bu arkamda görmüş olduğunuz en mücadeleci takım kupasını kazandık. Ve e, bu en mücadeleci takım kupası e, açıkçası orada birincilik elde etmekten bizim için çok daha farklı bir anlama geliyordu. Ve bunu e, tüm haberler, e, tüm gazete, e, aynı şekilde siz e, takdir ederek e, bizleri daha da gururlandırdınız. E, tabii ki bunun yanı sıra e, okulumuzdan e, pek çok e, önemli geri dönüş aldık. Rektörlüğümüzden, Dışişleri Bakanlığı'ndan, Türkiye Büyükelçiliği'nden. E, bunun yanı sıra tabii ki en yakınlarımız ailemizden. E, hepsi e, bizim için e, gerçekten tebrik edip gurur duydular. E, ama bizim için en önemlisi, yani biz burada giderken de bizim için en önemlisi Türkiye'yi temsil etmekti. Ve e, orada Türkiye'yi temsil ettiğimiz için de ayrıca gururluyuz.
Biz de gurur duyuyoruz sizinle.
Evet. Yani, <laughs> yani burada ben de şunu eklemek isterim e, Gözde Hanım.
<laughs> Teşekkürler.
E, gerçekten e, çocukların, şimdi bizim bu ekibin e, çok sonuç odaklı bir ekip değil. Yani biz yani ben akademik danışman olarak ya da diğer hocalarımız da bu ekibe bakarken hani bir yarışmada illa bir e, derece alma odaklı e, düşünmüyoruz. Çünkü bence o, olayın daha ağırlıklı kısmı bu ekipte çalışıp e, arkadaşların yeteneklerini geliştirmeleri, bilgi ve görgülerini artırmaları ve biraz daha kalifiye bir, e, biraz daha farklı bir mühendis olarak e, yetişmelerini istiyorum. Esas olarak amacımız o. E, bir de bunun yurt dışı yarışmalardaki ayağı da e, gerçekten hani e, ister sosyal, kültürel anlam, anlamda olsun, ister de teknik anlamda olsun öğrencilerimizin e, görgülerinin artması. Yani bir yurt dışına gidince orada işte bir on on beş takım, e, farklı takımı görmeleri, teknik olarak onları incelemeleri ama sadece teknik değil, sosyal olarak da oradaki insanlarla iletişim kurmaları, arkadaşlıklar ediniyorlar, işte telefon numaraları, e-postalar alınıp veriliyor. Sonra o işbirliği devam ediyor. E, bu tarz yani yurt dışı bilgi ve görgülerin artmasını da ben çok önemsiyorum. Çünkü e, bu kolay kazanılabilecek bir tecrübe değil. Yani hani böyle bir tecrübeyi kazanıp dönmüş olmakla onlar için şöyle oluyor. Hani bir yarış öncesi ve yarış sonrası diye gerçekten bir farklılık oluyor. Yani bir yarışa, bir uluslararası yarışa gidip geldiklerinde e, dünyalarında yeni ufuklar açılıyor. E, o benim için o daha önemli. Yani e, tabii ki sonuçlarımız da çok yüksek dereceler olsa o da önemli ama o konuda biz ekip olarak çok daha güçlü rakipler var. O kadar iddialı değiliz şu anda. E, bu kısmını vurgulamak isterim. Yani yurt dışına gidip gelip bu görgüleri e, geliştirmeleri, destekçilerimiz açısından da bunu belirtmek isterim. Yani bu gerçekten e, yetişen insanlar için e, çok farklı bir e, kalite ya da e, görgü yüklüyor. Hani e, verilen emekler ve destekler boşa gitmiyor. E, e, bunu vurgulamak isterim.
Ne mutlu size. Ee, o zaman son soruyu ilk önce size soracağım. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Güneş Arabaları ekibinin bundan sonra hedefleri neler? Ne gibi şeyler yapacaklar? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
E, evet, çok e, kabaca söylemek gerekirse şöyle. Şimdi bizim ekibimiz normalde e, bir atölyesi var, çalışıyor. E, burada arabayı geliştiriyor ya da yeni bir araba yapıyor. Ama burada esas olarak güneş arabası camiasında dünyada e, bir tek amaç var normalde. Bu geliştirme işini yaparken bir World Solar Challenge dediğimiz Avustralya'da düzenlenen bir yarışma var. Bu yarışma iki yılda bir gerçekleştiriliyor. Bir de European Solar Challenge dediğimiz, yani bizim şu anda gidip geldiğimiz Avrupa'da düzenlenen bir kardeş yarışma var. O da Avrupa'da düzenleniyor. Dolayısıyla bütün ekipler esas olarak World Solar Challenge'a katılabilmeyi hedefliyorlar. Dolayısıyla bu bizim bir sonraki hedefimiz ve iki bin yirmi birde bir sonraki yarış olacak. İki yılda bir olan yarışma. Asıl hedef şu anda iki bin yirmi bire şimdi gittiğimiz yarıştan edindiğimiz tecrübeleri de üzerine koyarak bir araba tasarlayıp gitmek. Ama tabii bu operasyon hem yarışın kendisi çok zorlu bir yarış. Çetin birazdan bahseder. Hem maliyetli hem de yarışın kendisi dediğim gibi daha farklı bir yapıda. Biz ekip olarak öğrencilerimizin motive olabilmeleri için, hani bir arada motive olup da çalışabilmeleri için, biraz daha şevkle atölyede bulunabilmeleri için bu yarışlara katılmamız gerekiyor. Yani açıkçası hani hiç biz yarışa gitmeyelim, sadece bir araba yapalım pek geçerli ve gerçekçi değil. Dolayısıyla hedef World Solar Challenge'a katılmak. Ama bu hedefi e, Bir endüstri destekçisi, bir veya birden çok bir endüstri destekçisi olmadan da açıkçası gerçekleştirmemiz pek mümkün değil. O yüzden de e, desteklerini bekliyoruz e, ilgili kurum kuruluşların.
Ben de ufak bir ekleme yapmak isterim izninizle. Ee, şimdi hocamın bahsettiği gibi e, yarış bizim için çok önemli ve buradaki insanları motive eden bir e, olay. E, ve açıkçası bizim ana hedefimiz, hani ne kadar tabii ki yarış olsa da buradan kaliteli insanların yetişiyor olması ve buradan gerçekten hocam bahsettiği gibi görgülü, dünya vizyonuna sahip, aynı zamanda teknik kabiliyeti çok yüksek, kaliteli mühendisler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bunu yaparken de yarış bizim için ara bir yol ama kesinlikle olması gereken bir yol. E, bu sebeple bizim yapmış olacağımız yeni arabanın, e, özellikle e, şu anda yeni bir araba tasarım ve üretim sürecine gireceğiz. Yani onuncu arabamızı üreteceğiz ekip olarak ve bu arabamızı ürettikten sonra onu dünya rekabetine çıkartıp arabamızı yarıştırmak istiyoruz. E, ondan dolayı şu an ana hedefimiz yeni bir araba yapmak ve bu arabayı World Solar Challenge dediğimiz yarışmada yarıştırmak. O yarışmadan da çok kısa bahsedecek olursam, dünyadaki hiçbir öğrenci projesi yarışmasına benzemiyor açıkçası. Çünkü e, yaklaşık olarak bir buçuk ay e, süren bir e, operasyondan bahsediyorum. Yarışımız zaten sekiz gün sürüyor ve bu sekiz gün boyunca Avustralya'nın en kuzeyinden en güneyine e, üç bin yirmi bir kilometreyi sadece güneşten aldığımız enerjiyle gitmemiz isteniyor. Gerçekten isminde görüldüğü gibi bir challenge e, ve bunu yapmak, bunu başarmak, hatta arabayı oraya götürmek dahi bir başarı. Fakat bizim ana hedeflediğimiz şey e, bu zamana kadar e, ekibimizin e, maksimum gitmiş olduğu iki bin beş yüz kilometrelik sınırı üç bin yirmi bir kilometreye çıkarmak ve e, yarışımızı iki bin yirmi bir yılında World Solar Challenge'da yeni üreteceğimiz arabamızı üç bin yirmi bir kilometre sürerek ülkemizi temsil etmek. E, bu noktada da gerçekten ciddi bir e, desteğe ihtiyacımız oluyor. E, biz bir öğrenci projesiyiz ama amacımız e, Avustralya'da yaklaşık yirmi farklı ülkeden elli farklı takımın katıldığı bu yarışmada ülkemizin bayrağını da dalgalandırmak olduğu için e, bir misyonumuz da e, orada bu ülkemizin bayrağını dalgalandırıp e, destek alarak oraya katılabilmek. E, ve bu noktada hem araba üretim aşamasında hem de yarışa gitme noktasında e, destekçiler, desteklerini bekliyoruz herkesin.
Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır diye soracağım. Hocam önce siz başlayın isterseniz, buyurun.
E, tekrar ben teşekkür ediyorum bize bu e, fırsatı verdiğiniz için. E, çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. <laughs> Zorlu bir süreç. Yani bir süreci geride bıraktık bir yarış ama önümüzdeki çok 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 daha e, zor bir yarış. E, e, burada e, ekibin devamlılığı, sürekliliği, yani biz buradaki bu İTÜ GAE atölyesinin devam etmesini çok önemsiyoruz. Çünkü Türkiye'de e, çeşitli başka üniversitelerde güzel takımlarımız var, iyi takımlarımız var, iyi ilişkiler içindeyiz hepsiyle. Ama biz onların mesela onlardan farklı olarak ne özelliğimiz var derseniz belki en fazla devam edebilen, hani kurulduğundan beri iyi kötü sürdürülmeyi başarabilen bir ekibiz.
Dolayısıyla biz e, her türlü teknolojik, e, endüstriyel desteği e, bekliyoruz. Üniversitemiz sağ olsun zaten destek veriyor e, hocamız da. E, böyle arkadaşlar çalışmalarına devam ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Ben, ben de çok kısa bir şey eklemek istiyorum. Ee, öncelikle gerçekten bize bu fırsatı verdiğiniz için e, size çok teşekkür ederiz. E, bunun yanı sıra bizim e, bu yarışa gitmemizde ve arkamda görmüş olduğunuz kupayı kazanmamızda e, çok emeği olan e, başta İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İsmail Koyuncu'ya, e, Rektör Yardımcımız Hüseyin Kızıl'a e, ve e, hem bu görüşmemizi hem bu görüşmeyi yapmamızı sağlayan hem de sürekli destekçimiz olan e, Filiz Karaosmanoğlu hocamıza ve e, bunun yanı sıra da endüstriden bizim bir paydaşımız olan e, ve aynı zamanda bir İTÜ mezunu olan e, Zorlu Enerji C E O'su Sayın Sinan Akbey'e buradan da çok teşekkür ediyoruz.
Biz de e, bizimle böyle bir röportaj gerçekleştirdiğiniz için Petroturk T V olarak size teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.